Gerçek adı Abbas Ustaoğlu'dur. Kod adı Amca'dır. Kamu Güvenliği Teşkilatı isimli bir istihbarat teşkilatının başkanıdır. Kuşçubaşı Eşref'in torunudur. Büyük bir vatanseverdir. Harp okulundan mezun olmuştur. Gençlik yıllarında Doğu Eşrefoğlu tarafından yetiştirilmiş bir istihbaratçıdır. Ortağı Mehmet Karahanlı ile birlikte başta Türk Mukavemet Teşkilatı olmak üzere pek çok görevde bulunmuştur. Karahanlı'nın aldığı son görev sırasında ihanet ederek katıldığı Mason teşkilatına bağlılığını bildirmek için Filistin'de kampta bulunan Türk istihbaratçılarını ihbar etmesi sonucu İsrail bu kampları bombalamıştır. Bu kampların içinde Aslan Akbey'in kardeşi ve kardeşinin hamile sevgilisi de bulunmaktadır. Hem ortağının ihanetini hem de kardeşi ve kardeşinin sevgilisinin öldürülmesini kaldıramayarak Mehmet Karahanlı'nın oğlu Efe Yakup Karahanlı'yı kaçırmış ve yıllarca süren eğitimler sonucu bir vatanperver olarak yetiştirerek K G T birimine bağlı bir istihbaratçı yapmıştır. Kandan ailesine evlatlık olarak giden Efe Karahanlı bir vatansever olarak yetişmiştir. Gerçek kimliğini bilmeyen Efe, kendisini Ali Kandan olarak bilmiş ve ailesinden gizli olarak K G T adına dünyanın çeşitli bölgelerinde başarılı operasyonlar gerçekleştirdikten sonra Akbey tarafından yurda davet edilerek, bir estetik operasyonla yüzü değiştirilerek, öz babası Mehmet Karahanlı ve konseyiyle savaşmak için ünlü kabadayılardan Duran Emmi'nin yeğeni Polat Alemdar olarak mafyanın içerisine sızdırılmıştır. Bu operasyona Kurtlar Vadisi Operasyonu adı verilmiştir. Aslan Akbey, Polat'a konseyin emirlerini yerine getiren mafya babası Süleyman Çakır'ın güvenini kazanma görevi vererek ondan konseyi içeriden çökertmesini istemiştir. Polat vasıtasıyla konsey içerisine nifak sokup konseyi içeriden çökertmeyi başarmıştır. Konsey üyelerinin silah ve uyuşturucu ticareti amaçlı birbirinden farklı tarihlerde kurdukları iki sehemin başarısız olmasını sağlayarak Karahanlı'nın yakınındaki isimlerden önce Tombalacı Mehmet sonrasında Testere Necmi'nin ortadan kalkmasına neden olmuştur. Aslan Bey ayrıca iki kişinin bildiği sır değildir diyerek Polat Alemdar'ın gerçek kimliğini Polat ve kendisi dışında bilen tek kişi olan Duran Emmi'yi gözünü kırpmadan öldürmüş, Polat'ın operasyondarın gerçek kimliğini Polat ve kendisi dışında bilen tek kişi olan Duran Emmi'yi gözünü kırpmadan öldürmüş, Polat'ın operasyondaki ilk düşmanı ve Tombalacı Mehmet'in kurduğu sehemdeki önemli isim olan Şevko'yu da yine konsey içerisinde karışıklık çıkarmak için kimsenin çözemediği bir operasyonla ortadan kaldırmıştır. Polat Alemdar'ı koruması ve gerekirse öldürmesi için Abdülhey Çoban'ı görevlendirmiştir.
Aslan Akbey, K G T adına devletin diğer istihbarat birimlerinden habersiz olarak sayısız operasyon yapması sebebiyle bu birimlerle ters düşer. Akbey, ayrıca bu birimler içerisinde yabancı istihbaratlara ve konseye çalışan kişiler olduğunu bilmekte ve onları deşifre etmek için uğraşmaktadır. Neticede Aslan Akbey, Kurtlar Vadisi operasyon süresi içinde Ankara'dan konsey üyelerinden Samuel Vanunu ile ortak hareket ettiği daha sonra ortaya çıkacak olan Kirve'nin verdiği, Mithat'ın deyimiyle okyanus ötesi menşeli olan ölüm emri doğrultusunda Pala ve adamları tarafından ikinci denemede öldürülmüştür. Karakter gerçek hayatta dizideki gerçek ismi ve öldürülüş şekli nedeniyle bin dokuz yüz doksan yılında suikast sonucu öldürülen istihbaratçı Hiram Abbas ile özdeşleştirilmektedir.